Merhaba arkadaşlar. Bugün Oyun Trolü kanalından sizlerle bir video çekeceğim. Bu ilk videomuz olduğu için kendimizi tanıtacağız. Ben Hüseyin.
Ben Ahmet.
Ben Yusuf.
Ben Abdullah.
Ben Mehmet.
Şimdi biriktirdiğim kartlardan fırını seçeceğim.
Kanka ne yapıyorsun?
Şimdi hesap değiştiriyorum. Arkadaşlar hesabımı değiştirmek için videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şimdi Yusuf'un hesabından devam ediyoruz. Yusuf 9. arenada 2700 kupası var. Destesi bu değil. Gerçek destesi bu. Markette bunlar var. Şimdi biz turnuva açacağız. O yüzden taş biriktiriyoruz. Şundan bir tane başlayalım. Klanımıza bekleriz. Klanımızın kodu aşağıda açıklama bölümünde vereceğim. Şimdi başka bir hesaba giriş yapacağım. Bu Mehmet Emin'in hesabı. Klanımızda kaçıncı olduğuna bakalım. Klanımızda 27. Kupası 2242. Bir tane efsanesi var. O da Kıvılcım. Şimdi öbür hesaba geçiş yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu da Ahmet Emre'nin çarı. Biriktirdiği kartlardan buz golemi var. Buz golemini istiyoruz. Level atlatacağız. Şimdi sandığı açıyoruz. Bu Ahmet Emre'nin hesabında sadece lav tavası var. Efsanevi olarak. Bu sadece tanıtımdır. Tanıtım olduğu için bunda oynama yapılmayacaktır. Şimdi öbür hesabımıza geçelim. Arkadaşlar bu tanıtım videosu olmasına rağmen sizle birlikte bir savaş yapacağız. 10. arena destemi hemen şuraya yapayım. Şimdi buz ruhu sırada. Şu iksir açısından ve buz ruhu varmış. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi savaşımıza girelim.
Arkadaşlar rakip beni bitirdi. Buna emin olabilirsiniz. Ben bittim şu an. Şu anda güzel gidiyoruz en azından.
Kule gitti.
Bir kuleyi aldık arkadaşlar.
Ve kule gitti arkadaşlar.
Kaç kişi var
Bence şimdi savunma yap.
Bence de.
İstersen.
Kaç kişi konuşuyorsunuz oğlum?
Oduncusu var. Oduncu risk alabilir yani. Kötü olabilir.
Okçu geliyor yine.
Uf, cehennem ejderi.
Elektro.
Kaçak.
Güzel, tamam. Hasar veremedi adam. Vurma haydut.
Karşı.
Haydut vurdu ya.
Neyse vurdu.
Daha sonra ben savaşı izle, savaşı izle.
Evet arkadaşlar, şu anda rakibimizi iyi iyi yeniyoruz. Bu ilk video olduğu için biraz tedirgin konuşuyorum. Yanlış hamle.
Tomruğu yanlış yerden attı. Ama güzel. İkinci kuleyi de garantiledik. Neredeyse.
Hadi Valkür önden git be.
Valkür bitirebilir bizi arkadaş.
Elektro gelsin.
Uf, Valkür bizi bitirecek arkadaş.
Of.
İyi, cadıyı alırsak iyi.
At onu.
Çok kötü oldu.
Ah be. Yapacak hiçbir şeyimiz yoktu da.
Bence birinci hareket kadar.
Ya.
Arkadaş.
Arkadaşlar şu anda yine iyi savunduk.
Gönder gönder gönder.
Biz ikinci kuleyi garantiledik sanki.
Yenilmemize rağmen
Yani.
Bu Tomlu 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 tomlu.
Tüh, keşke oradan atmasaydım.
Elektrosu mu varmış lan?
Ne oldu orada?
Ya savunma yapmak zorundayız. Saldıramıyoruz ki.
Adam hep saldırıya geçiyor ya.
bizi
Hadi vur bir kere birinci.
Vur lan.
Güzel.
Aha vurdu, tamam.
bozdu.
Bir elit barbarla alırız orayı arkadaş.
Hadi savunma.
Şey yapacağım. İzleyeceğim.
Of of.
Arkadaşlar 10. arenayı
Daha yeni mi geçmiştin?
daha yeni geçmiştim. O yüzden yenilebilirim.
Hadi.
Valkür hadi Valkür git Valkür. Tamam güzel.
Valkür öldü.
At. Buzlu. Tamam.
Buz ruhuyla birlikte.
Don işte çarpmasaydın ya.
Vur la.
Oha hadi arkadaş ya.
Aa vurdu.
Tomruk tomruk.
Tomruk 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 gönder. Abi.
Lan ya ne yaptın? Tüh. Berabere bitir bari.
Gönder. İşte bu.
Oo.
Yendik arkadaşlar.
İlk maçımıza rağmen yendik.
İlk maçım olmasına rağmen 10. arenada yendim.
Rakip sıkı geldi baya.
Rakip iyi geldi ama yine de yendik.
Evet.
Hiçbir zaman diyelim.
Gümüş sandığı aç istersen.
Gümüş sandığı öbür videoda hepsiyle birlikte açmak istiyorum.
Videomuzu burada bitirmek istiyoruz.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.